Sana bir sürprizim var. Harika bir sürpriz. Gel bakalım. Aç bakalım sana ne getirmişim. Çok güzel bir hediye getirdim sana anneciğim. Ta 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 tam. Bak nasıl güzel bir şey.
Burada ne var?
Ne bu biliyor musun? Bu ağzından dumanlar çıkaran bir tane dinozor. O da onun kumandası. Deneyelim mi bakalım? Çok merak ediyorum nasıl çalışıyormuş. Hadi koy bakalım halıyı, şimdi birazcık çektim ben senin için. Şuradan da çalıştıracağız. Buradan da su doldurduk buna. Buradan çalıştıracağız. Hadi sen şimdi kalk ayağa. Bak çalışmaya başladı. Sana göstereyim. Ver bak şöyle oluyor. Bak bak bak. Bak dönmeye başladı. Yaşasın. Gel kaçma gel.
Dönmeye başladı.
Gel kaçma. Bak şimdi ağzından dumanlar çıkartacağım onun. Bak. Görüyor musun? Ağzından dumanlar çıkarıyor içine su koyduğumuz için. Elle dumanlarını. Bak bir daha çıkartalım. Bak bak bak. Ne kadar çok duman çıkarıyor ağzından. Oo! Bir de böyle ağzından kırmızı kırmızı şeyler çıkarıyor. Işıklar da çıkarıyor. Çünkü bu dinozor. Tamam mı? Evet şunlara da basabilirsin. Bak bir de seni takip ediyormuş. Şuna basınca seni takip ediyormuş. Şuna basalım. Bak şimdi şuna basalım. Hadi kalk şimdi al bunu tut. Bu seni takip edecek. Sen nereye gidersen oraya geliyormuş. Hadi bak. Hadi yaklaştır şi- şimdi kumandasını, seni takip edecek o, tamam mı anneciğim? Bas şimdi. Hayır şuna basıyorsun. Şuna şuna. Şuna bas. Evet yaklaştır, seni takip edecek. Ya uzaklaşmasana, ona yakın duracaksın. <laughs> Ya korktun mu sen bundan şimdi? Dans etmesini açalım o zaman, bir dakika. Bak. Ömer nasıl dans ediyor? Çok tatlı bir dinozor bu. Hepsine basmayacaksın. Teker teker basacaksın. Bak böyle. Evet. Şimdi şuna basalım. Ne oldu? Niye çalışmadı? Evet şimdi çalıştırdık. Nasıl güzel dans ediyor. Gördün mü anneciğim? Bir daha bas. Bak şuna bir daha bas. Şimdi dans etmeye başlayacak. Evet dans etmeye devam ediyor. Yaşasın. Çok eğlenceli bir dinozor ve çok tatlı. Bak bak bak. Hareketlere bak neler yapıyor Ömer. Çok şeker. Gel bir daha ağzından alev çıkartıralım bunun. Baksana dumanlar nasıl çıkartıyor, gördün mü? Tut eline. <laughs> Çok eğlenceli. Bak bak. <laughs> Yakalayacak seni Ömer, seni yakalayacak. Çok tatlı dans ediyor, gördün mü?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Bak.
Yanıma geliyor.
Yanına geliyor senin. Al bunu tut. Seni kumandasını görmesi gerekiyor çalışması için. Evet, yanına yaklaştırınca çalışıyor birazcık. O yüzden yanına yaklaştırmamız gerekiyor. Bak yine dumanlar çıkarıyor. Harika bir oyuncak arkadaşlar. Bu dinozora bayıldık. Çok eğlenceli. Ay gitti tosladı. Sehpaya değdi anneciğim, gördün mü? Seni takip ediyor şu anda. Ve de dans ediyor. Çok güzel bir oyuncak değil mi Ömer? Sana arkadaş. Hadi biz bununla oynayalım. Çok sevdik çünkü.